Bıçağını getirene Netflix aboneliği bir sene bedava demiş Alman Polis Sendikası'nın başkanı Jochen Kopelke. Evet, bu bir şaka değil, gerçek, bu bir öneri. Almanya'da kesici aletlerle işlenen suç oranı son derece artmış. Buna bağlı olarak da Alman Polis Sendikası'nın başkanı Kopelke bu öneriyi getirmiş. Demiş ki mesela çakı olabilir, ustura olabilir, kelebek bıçak olabilir. Eğer bunları getirirlerse biz de onlara bir senelik Netflix aboneliği verelim diye bir öneride bulunmuş. Hani bol bol Netflix seyretsinler, suç işlenmesin demek istiyor. Acaba diyorum ben, ateşli silahlar teslim edilirse eğer ne tür bir abonelik verilebilir? <laughs> Önerisi var mı bu başkanın, bu arkadaşımızın? Veya bizimkiler arabalarda haydar taşıyorlar ya, böyle beyzbol sopası gibi. Acaba bu konuda görüşleriniz neler?